Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ile Seramik Sanatı Eğitimi ve Değişimi Derneği işbirliğinde düzenlenen 2. Seramik Sanatı Eğitimi Konferansı ÇOMÜ Güzel Sanatlar Fakültesi Necip Fazıl Kısakürek Salonu'nda gerçekleştirildi. Konferansa Çanakkale Vali Vekili Cemal Yıldızer, Belediye Başkan Vekili Bilge Şimşek, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Yücel Acar, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Dinçay Köksal'la konferans için çeşitli üniversitelerden gelen akademisyenler ve seramik sanatçıları katıldı. Konferansın açılış konuşmasını yapan Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Dinçay Köksal, etkinliğin faydalı geçmesini temenni ederek çalıştayın yeni ortak çalışmalara da yol açmasını diledi.
Ben konuşmayı fazla uzatmayacağım çünkü Sayın Rektörümüzün ve yine Sayın Vali Vekilimizin, Belediye Başkan Vekillerimizin de buradan sonra yine programları var. Ben hepinize hoş geldin diyorum. Bu ikincisi düzenlenen Sanat Eğitimi Konferansı'nın hepimize faydalı olmasını diliyorum. İnşallah yeniliklere, yeni çalışmalara yol açacak, birlikte ortak çalışmalara yol açacak projelere. Tekrar hepinize hoş geldin diyorum. Bu arada sponsor olarak yani bu konferansımıza destek olan başta Kalebodur olmak üzere tüm sponsorlarımıza destek veren tüm kuruluşlara, kurum ve kuruluşlara, valimize, belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü belediye başkanlığımızın da bu konferansa yine destekleri var. Bu anlamda çalışmada katkı veren tüm organizasyon kurulundaki arkadaşlarıma da, fakültedeki idari personelimize de, yazışmalarda ve diğer işlemlerde görev alan herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Seramik Sanatı Eğitimi ve Gelişimi Derneği Başkanı Profesör Doktor Zehra Çobanlı, Türkiye'nin seramik sanatı eğitimi veren 14 üniversitesinden öğrenci ve öğretim üyesi meslektaşlarıyla bu yıl ikincisi düzenlenen konferansta bir araya gelmekten mutluluk duyduğunu ifade ederek, "Çanakkale'de bir arada olmak çok güzel.
Seramik Sanatı Eğitimi ve Değişimi Derneği olarak bu yıl ikinci konferansı Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde gerçekleştirmekten büyük bir mutluluk duyduğumu hepinize paylaşmak istiyorum.
Etkinliğe katkı sunanlara teşekkür ediyorum" dedi.
İkinci mutluluğum tüm meslektaşlarımı Seramik Sanatı Eğitimi ve Değişimi Derneği ile birlikte bir araya getirdiğim sorunlarımızı, gelecek projelerimizi, öğrencilerle ilgili yapacağımız güzel etkinlikleri ve seramik bölümü programlarının yenileştirmesi için yapacağımız çalışmalara başlangıç olan bu etkinlikte hepimizi desteklediğiniz için gerçekten çok içten teşekkür ediyorum.
Tüm katılan, seramiğe gönül veren, seramik eğitimini destekleyen tüm meslektaşlarıma, değerli yöneticilerimize, rektörümüze, sayın dekanıma ve bu etkinlikte 18 Mart Üniversitesi Seramik Bölümünün çok değerli öğretim üyelerine katkıları için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Eminim seramik eğitimine büyük bir ışık vereceğiz hep birlikte. Çok teşekkür ediyorum.
ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Yücel Acar ise öğrencileri de içine katan çok yönlü bir çalıştaya ÇOMÜ olarak ev sahipliği yapmaktan dolayı onur duyduğunu belirterek çalıştayın faydalı olmasını diledi.
Saygıdeğer Vali Yardımcım, Belediye Başkan Yardımcımız, çok değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Benim gözüm daha çok öğrencilere kayıyor açıkçası. Biz 43 bine yakın öğrencisiyle Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak çok büyük bir öğrenci ailesiyiz. Üniversite olarak aynı zamanda. Dolayısıyla ben her çalışmada, her toplantıda, her faaliyette öğrencileri görebildiğim ölçüde kendimi daha iyi hissediyorum. Üniversite olarak daha iyi hissediyoruz. Şu an açılışını yaptığımız çalıştay tek yönlü bir çalıştay değil, çok yönlü bir çalıştay ve öğrencileri içerisine katabildiği için de bir kat daha değerli çalıştay. Doğrusu böyle bir çalıştaya Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak ikincisine ev sahipliği yapıyor olmamız benim için, üniversitemiz için gerçekten onur verici, gurur verici ve mutluluk verici bir şey. Umuyorum bu çalışmanın, bu çalıştayın, bu zengin çalıştayın bundan sonra devamında da üniversitemiz her defasında ev sahibi olmasa da, olamasa da mutlaka katkısını hocalarıyla, öğrencileriyle yapmaya devam edecektir. Bizim her ev sahipliğimizde de sahip olduğumuz bütün mekanlar, bütün imkanlar bu çalıştayın desteklenmesine vakfedilecektir. Bunun da sözünü en azından biz burada olduğumuz ölçüde vermiş olalım. Öte yandan burada bu çalıştaya çok değerli katkı veren bir derneğimiz var ve derneğimizin saygıdeğer başkanı var ve aynı zamanda çok değerli sanatçılarımız var. Onları da burada görmek üniversitemiz adına gerçekten gurur verici bir şey. Katkıları için üniversitemiz adına teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz dostlarımıza, katılımcılara. Ben hepinizi üniversitemize Gelişiniz dolayısıyla hepinize çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda çalıştayın gerçekten faydalı olması için ne yapabileceksek bu çalıştay süresi boyunca yapmaya devam edeceğiz. Sizlerin iyi bir zaman, verimli bir zaman geçirmesini temenni ediyorum. Katılımınız, katkılarınız, burada bulunuş için teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar görüşmek umuduyla.
Çanakkale Vali Vekili Cemal Yıldızer de Çanakkale Savaşları'nın 100. yıl dönümünde sanatsal içeriği olan anlamlı bir konferansın Çanakkale'de düzenlenmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Sayın Rektörüm, ülkemizin çok değişik üniversitelerinden katılan değerli bilim insanları, akademisyenler, geleceğimizin büyük güvencesi sevgili gençler. Çanakkale Savaşları'nın 100. yıl etkinlikleri kapsamında da değerlendirebileceğimiz böylesine anlamlı bir sanatsal içerikli konferansa hoş geldiniz der. Sizleri Çanakkale Valiliği adına en içten sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii bu ikinci seramik sanatı eğitimi ile ilgili bu konferansın düzenlenmesinde Çanakkale Valiliği, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ve değerli bilim insanı akademisyen Profesör Doktor Sayın Zehra Çobanlı'nın da katkı ve destekleriyle böylesine anlamlı bir konferans düzenlendi. Konferans süresince, çalıştay süresince değerli bilim insanları bu alandaki görüş, düşünce ve önerilerini sunacaklardır. Ancak ben sizlere burada genel anlamda bir sanata bakış açımı vurgulamak istiyorum. Sanat, doğal ve toplumsal olayların belirli bir estetik süzgecinden geçirilerek yaşama yansıtılması ve uygulanmasıdır. Bir başka ifadeyle sanat bir işin adı değildir. Bir işin özenle yapılma felsefesinin adıdır. Sanatın insan yaşamında vazgeçilmez öge olduğu bilinmektedir. Sanata tutkun olmak çağdaş bir insanın en belirgin özelliğidir. Çağdaş bir bireyin sanatın her dalını severek sanatın insanı yücelttiğine inanması gerektiğini kavramalıyız.
Seramik sanatına katkı verenlere plaket takdimi yapılmasının ardından konferans oturumları başladı.
Evet, Kale Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Zeynep Bodur Okyay için hazırlanmış bir plaket ve belge Sayın Hasan Sazcı'ya takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Hasan Bey'i bırakmıyoruz. Onun için hazırlanmış bir plaketimiz var. Şimdi de o plaket ve belgenin takdimi yapılacak.
Hasan hocamız da hep bütün etkinliklerimizde, bütün seramik Konferanslarında bütün seramik okullarına her zaman ve seramik sanatına her zaman katkı sağladı. O nedenle de Sayın Hasan Sazcı'ya da böyle teşekkür etmek istedik dernek olarak.
Çanakkale Seramik Fabrikaları Danışmanı ve Yüksek Seramik Mühendisi Sayın Hasan Sazcı plaketini ve belgesini Sayın Profesör Doktor Zehra Çobanlı'dan alıyor. Kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Evet. Sayın Yıldız Çıma hanımefendiye plaket ve belgeleri takdim edildi. Tebrik ediyoruz. Katkılarından dolayı şükran.
Enfiye ve enfiye kutuları ve mücevher kutuları porselen üreticilerinin özellikle Avrupa'da en çok ürettikleri ürünlerin başında geliyor. Burada bir biblo tadında görüyorsunuz, biblo ile karışık bir fonksiyonel kutu görüyorsunuz. Bu bir enfiye kutusu, sarı değnekli çoban konulu. Tabii ki onlara hep isim yakıştırılıyor. Gördüğünüz gibi gümüş montürlü, yüksekliği sadece ve sadece 6 santimetre.
Çini olarak adlandırdığımız seramik türünün özelliği, bünyesinde %90 arasında silis SiO2 barındıran, genellikle sır altı el dekorlu ve yüzeyinin saydam bir sır tabakası ile kaplanması sonucunda elde edilen bir seramik ürün türüdür. Bizim çini dediğimiz bu tür seramiği yabancılar silisli seramik olarak adlandırırlar.
Seramik eğitiminde kimlik oluşumu. Kimlik dediğimizde aslında çok farklı kimlikler ve düşünceler gelebilir. Buradaki kimliği seramik eğitimi ile sınırlandırmak daha doğru tespitler yapabilmemiz için bize olanak sağlayacaktır. Burada sembol olarak kullandığım şurada parmak izini kullandım. Bunun nedeni hepimizin parmak izinin kendine has ve tek olması. Dolayısıyla sanatçının yaptığı ürünlere baktığımızda ise bunlar da o sanatçının parmak izleri gibi teklik ve biriciklik olma özelliği vardır.
Midilli'den Ayasos Köyü'nü göstereceğim size. Ayasos Köyü'nde 3 kuşaktır seramikçilik yapan Hacı Yannis ailesinin atölyesinde hala eski Çanakkale işlerinin taklitleri yapılmaktadır. Atbaşlı testiler, simit testiler gibi.
Ve Anastasis Hacıyannis Anadolu kökenli bir Rum ustaydı. Göçmeden önce 1800'lerin sonunda Çanakkale'nin Biga ilçesinde doğmuştu. Eceabat ve Çanakkale'deki atölyelerde çömlekçi çarkını kullanmayı öğrendi ve zamanla ustalaştı. 1911'de göçmen olarak geldiği Ayasos köyünde bir süre yine bir ustayla birlikte çalıştı. 26 yılında ilk atölyesini kurdu. O güne kadar Ayasos'ta yapılan işlerde sır kullanılmazdı. İlk defa sırlı işleri o yapmıştı.
Gerek yok. Değil mi? İtalyancadan gelen dilimize bir kazıma yöntemi. Başka ne yapabiliriz?
Puar çalışabiliyoruz. Damlatma, akıtma.
Puarla akıtma yapabiliyoruz değil mi puarlarla? Kaç kişi denedi puar kullanmayı? İyi, genelde birçok kişi kullanmış. Süper. Başka ne yapabiliriz? Mişima ne demek? Biraz yaş. Daha önce açamadık. Yani akşamdan açsaydık belki daha kıvamında olacaktı. Ama tabii hep şey diyoruz ya, kulak memesi sertliği diyoruz. Bu sertlik çok iyi. İçini ıslatmayacağım. Başlamadan önce, yani yüzeye çalışmaya başlamadan önce astarınız istediğiniz kıvamda kuruduysa muhakkak süngerinizle içini bir rötuşlayın.
Yukarıda tutun da görelim. Hiç göremiyoruz. Teşekkürler.
Çok da bezemeye gerek yok değil mi? Şimdi bakın. Göre etkisi değişir. Yani iki nedenle: bir, çini tabak, yani
Yukarıda olunca göremiyoruz. Evet, kameradan bir şey göremiyorum.
sırlı boyaları kullanmak, yani seramikte sır üstü, sır içi, sır altı boyalarını, astarı kullanmak çok sürprizli sonuçlara gelmek, varmak değil. Eğer malzemeye hakimseniz istediğiniz sonucu tasarladığınız gibi sonuçlandırabilirsiniz. Ama malzemeye hakim değilseniz eğer çok büyük problem yaşarsınız. Şimdi
Yani hani baz astar yapılanı pigmentlerle renklendirerek hani hazır astar alacaklarına en azından basit bir deneyimleme üstüne onlar hem bisküvi yüzeylerde hem de deri sertliğindeki yüzeylerde de çok iyi sonuç veriyor.
tabii yani herkes, önemli olan yani astar sulu kil demek.
Evet, baz astarı.
Yani çok en basit tanımıyla bunu süslendirebilirsiniz, zenginleştirebilirsiniz ve hazırladığınız sulu kili istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Evet, sürekli dönmediği için puanı hocam.
Ben döndürüyorum.
Bu yöntemde de yüzeyin az önceki yöntemlere göre biraz daha yaş olması gerekiyor ki alttaki astarı ve boyayı çabuk çekmesin.
Evet.
Şu var ince ucumuz. Teknoloji yoktu. Bugün hayat çok kolay seramik yapmak isteyenlere. Her şey elimizin altında. Artık sır diye bir şey yok. Hemen hazır Leyla geleneksel bu yöntemi yaparken Kınıkköy ile ilgili bir anım var. Burada Habil Usta'nın oğlu vardı. Neydi hocamızın adı? Habil Usta'nın oğlu.
Yan tarafta herhalde.
Neydi, adı neydi?
Necmi.
Necmi.
Ha, Necmi.
Efendim? Necmettin.
Necmi Tekin.
Necmi Tekin. Necmi çalışmaları vardı. Ben de dedim ki ustaya, Habil Usta, ben Borosit'i bilmiyorum ama Theodorakis'i çok iyi biliyorum dedi. Habil Usta elinden naşrapayı düşürdü. Hocam o ne? O bizde yok dedi. <laughs> Çok güzel. Onun için gerçekten seramikte artık her şey açık. Gizli bir şey yok. İnternette her şey var. Gizlemenin bir anlamı, bir manası yok. Hele biz kendi ülkemizde birbirimizden saklarsak, birbirimizden gizlersek bir yere varamayız. Onun için bakın bu etkinliklerin de en önemli yanı öğrenciyle hocaların bilgilerinin bir araya getirilmesi, deneyimlerin paylaşılması ve öğrencilerin daha iyi bir gelecek için paylaşılması. Tamam. Bu da böyle. Şurası, şunu şöyle yapalım mı Leyla? Bir tane büyük kart. Şey vardı burada, dut yaprakları vardı ben az önce. Şunlar mı acaba? Böyle dut yapraklarına benzer. Önce çizelim. Böyle. Şeyimiz, ince ucumuz.
Yani çevrenizde gördüğünüz her obje, her bitki size bezeme için ipuçları verir.
En keyiflisi astar yapıyorlar hocam.
Efendim?
En keyiflisi astar yapısı geliyor.
Tabii tabii ben de.
Toprak terapi gibi toprak.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel olmuş.
Leyla.
Ben bir de astarı hocam şeyle deniyorum. Farklı yerlerden değişik toprakları kullanarak işte.
İşte en
Olarak çalışıyorlar çokları. Sırrı da çok az yapan bir kişi var işte. Orası son biraderler.
Sırlı işini mi?
Evet.
Derken işte öyle. Vakit geçiriyoruz kendimizce.
Ayşe çok teşekkür ederiz ya. Çok.
Eski çarklar daha zevkli olsa gerek Sami. Ayakta çevrilen çarklar daha zevkli olsa gerek.
Tabii onlar.
Ha? Kapak yapıyorum. Kapak. Kapakları tersini yapacağım sonra.
Yanıyor lüsterin elde edilmesi. Aslında bir biliyorsunuz bizim renklendirici olarak kullandığımız pigmentler genellikle oksit biçimindeki bileşikler, metal bileşikleri. Ama metal tuzlarını da kullanıyoruz, değil mi? Diğer bileşiklerini de kullanıyoruz metallerin. Yapabilirsiniz. Hem inceltici damlatabilirsiniz. Hem de orayı açtıktan sonra renk damlatabilirsiniz. Ama değiştirmişler.
Mavi boya. Şuradan
Bardağın içine. Farkındaysanız kağıt bardak kullandım. Çünkü plastik bardağı eritir. Gerek incelticisi gerek bu malzemeler. O yüzden ya cam olacak eşyanız. Yani bunları şu anda kağıt bardaklara koyduk. Aslında küçük cam kavanozlar kullanabilirsiniz. Ve kapağını daha sonra kapatırsınız. Çünkü inanamayacağınız kadar az malzeme kullanıyorsunuz. Çok pahalı bir malzeme ama o ölçüde de ekonomik bir malzeme.
İstiyorsam, kalsın istiyorsam fırça darbelerim. Biraz beyaz da kalsın diyorum ben.
Fırçasını.
Arkaya geçin, kaldırın makinenizi. Arkaya geçin ve makineyi kaldırın şöyle. Yine kaydedecektir. Hocam şu incelteceğim.